Merhaba arkadaşlar. Bugün size Girne'de Karmi'den sesleniyorum. Her seferinde bu Karmi köyüne geldiğim zaman farklı duygular hissediyorum. Kendine ait özgü evleriyle, mimarisiyle bir İngiliz köyü Karmi. Hep birlikte buraları gezelim. Size burayı göstermek istiyorum. Ben bu bölgeyi çok seviyorum. Girne şehir merkezinin hemen üstünde Beşparmak Dağları'nın eteklerinde olan bir köy. İngiliz köyü. Aslında adı Karaman ama Karmi olarak da biliniyor. Bu şekilde arkadaşlar, birazdan hep birlikte köyün sokaklarında gezeceğiz. Kendinizi değişik dar sokaklarıyla, Arnavut kaldırımlarıyla değişik bir yerde hissedeceksiniz. Hoşça kalın, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, böyle yürüyoruz Karmi sokaklarında. Burada çok güzel bir ev gördüm. Bakalım nasıl bir yermiş burası. Gördünüz mü? Kendine has bir mimarisi var. Sesi duyuyorum. Dağdan gelen sular bu şekilde. Böyle çok güzel olmuş. Çok iyi düşünmüşler. Şöyle evin önünü de göstereyim size. Değil mi? Bu bizim olmazsa olmazı Cengemiz, Cengemiz.
Evet. Her sokakta farklı bir yer. Böyle geçitler var. Sokakları birbirine bağlayan. Bakalım altta neler varmış. Çıkmaz yol sanırım. Sevgili arkadaşlarım, fark ettiyseniz tabelalarda hem Türkçe ve hem İngilizce isimler var. Erik geçidi hem İngilizcesi falan var. Çünkü burada dediğim gibi İngilizler yaşıyor. Anlaşılır olması için Türkçe ve İngilizce levhaları görürseniz şaşırmayın. Evet sevgili arkadaşlar, size söylemiştim. Karmi sokakları kendine öz mimarisiyle ve renkli sokak kapılarıyla, ev kapılarıyla kendine has bir yer. Mutlaka gelip ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Kendinizi farklı mekanda gibi hissedeceksiniz. Fotoğraf çekmek için en ideal köylerden birisi diyebilirim Kuzey Kıbrıs'ımızda. Bakar mısınız ne kadar güzel rengi. Şekilde. Evet sevgili dostlarım, Kuzey Kıbrıs'ta Karmi Köyü'nde meydandayız. Buraya hemen arabalarınızı park edip köyü gezmeye başlayabilirsiniz. Bu kilise sizin yönünüz olsun Karmi'de. Bu şekilde kafeleriyle dar sokakları gezmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Karmi Köyü'nde bu kiliseyi gördüğünüzde büyük bir park yeri var. Oraya arabanızı park ederek dar sokaklarını ve Karmi Köyü'nü keşfetmeye çıkabilirsiniz. Hemen bu kilisenin ön tarafında ise kafeler ve restoranlar gezip keşfe çıkabilirsiniz böyle. Kilise meydanı.
Dediğim gibi çok yeşil bir bölge. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, park yeri hemen kilisenin meydanında. Buralara arabalarınızı park ederek Karmi'yi keşfe çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bakar mısınız canlarım? Bu güzelliğe, bu çiçeklerin renklerine. Umarım güzel görebilirsiniz siz de. Çekim nasıl olur bilmiyorum ama muhteşem bir ambiyans. Evet sevgili dostlarım, biliyorsunuz İngiliz telefon kulübeleri o tatlı kırmızı rengiyle dünyanın birçok yerinde görebilirsiniz. Tabii en çok İngiltere'de. Karmi'de bir İngiliz köyü olduğu için tabii burada olmazsa olmazıydı. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir telefon kulübesi çıktı karşımıza. Sizinle paylaşmak istedim. Her yerde dağlardan akan böyle suları görebiliyorsunuz önünüzde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kemerli geçitleri de var Karmi'nin. Eğer bu videolarımızı izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni bu yolda desteklemenizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Videolarımı like yaparsanız çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın. Devam ediyoruz gezmeye. Bakar mısınız arkadaşlar? Basamakları yapmışlar bu şekilde. Başka bir geçite geçiyoruz. Karmi'de gezmeye devam. Umarım bu köyü beğenmişsinizdir. Girne'ye gelirseniz mutlaka uğrayın derim. Gerçekten çok güzel. Fotoğraf tutkunları, resim çekmeyi çok sevenler Karmi köyüne gelip resimlerinizi çekebilirsiniz. Çok mutlu olacağınızı düşünüyorum. Bakar mısınız? Narlar da büyümüş bu arada. Gerçekten çok güzel manzarası. Her seferinde farklı yerler keşfediyoruz Karmi'de. Yemyeşil bir köy. Huzur dolu.
Her yer yemyeşil, çok güzel. Bakar mısınız, deniz manzarası da var. Ne tatlı. Kışa hazırlığını yapmışlar. Odunlar hazır. Şömineler yanacak. Buradan şimdi geldiğimiz noktaya çıkacağız. Evet, bakar mısınız ne kadar güzel. Taşlık geçidiymiş burası da arkadaşlar. Bu şekilde meydana doğru çıkacağız. Evet arkadaşlar, İngilizleri biliyorsunuz publara çok meraklıdır. Belli noktalarda yerlerde böyle barları var, muhteşem manzara eşliğinde. Biralarını yudumlayıp sohbetlerini yapıyorlar. Bakar mısınız güzelliği? Kilisenin hemen yanında çok güzel bir kafe var arkadaşlar. Buraya da gelebilirsiniz. Bakar mısınız? Her sokağı sürprizlerle dolu. Ne kadar güzel.
Dediğim gibi her seferinde farklı yerlerde farklı şeyler keşfediyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Yeni yerler görmeyi, yeni keşifler yapmayı çok seviyorum. Eminim siz de benim gibisinizdir. Ne kadar güzel. Bu köye her seferinde geldiğimde burayı çekmeden ya da fotoğraf önünde çektirmeden gidemiyorum. Gerçekten köydeki en güzel evlerden bir tanesi. Bakar mısınız ne kadar güzel. Evet arkadaşlar, Karmi Köyü'nün girişinde çok güzel bir şirin bir yer buldum. Buradaki her şey el yapımı. Gelip ziyaret edebilir, buradaki ürünlerden satın alabilirsiniz. Hemen böyle içeriye doğru giriyorum. Aa, çok güzel şeyler var gördüğünüz gibi. Bakın böyle Kıbrıs'a özgü sandalyeleri, böyle minikleri. Bunlar hepsi Kuzey Kıbrıs'ta kendi kültürünü yansıtan el emeği ürünler. Bunlardan alıp hediyelik olarak dostlarınıza verebilirsiniz. Karmi'ye giderken yolun hem sağ tarafında güzel el işi yapan, hediyelik ürünler satan bir dükkan işte bu şekilde. Bu bal kabaklarını da daha önce görmüştüm. Renkli böyle boyayıp asanları bu şekilde güzel oluyor bahçelerde.
Bu da çok güzel, bakar mısınız? Evet. Karmi'ye çıkarken burayı mutlaka ziyaret edin. Çok güzel bir el emeği işçiliği yapan, hediyelik eşya satılan el emeğiyle yapılmış ürünleri bulabilirsiniz. Bu kamışlardan çok güzel eserler çıkarmışlar. Gerçekten harika bir yer. Her seferinde burası benim dikkatimi çekmiştir. Bugün de gelip içini gezmek kısmet oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her ne kadar burasını, Karmi'yi, Karaman Köyü'nü bir İngiliz köyü olarak, İngilizlerin yaşadığı bir yer olarak anlattıysam da burası bizim toprağımız, bizim ülkemiz. Gördüğünüz gibi yarın da 30 Ağustos Zafer Bayramı ve bayraklarımız köyümüzde bu şekilde sergileniyor. Muhteşem gurur duydum bayrağımızla, Atatürk'ümüzle. Gerçekten çok mutlu oldum bunu burada gördüğüm için. Sevgiyle kalın. Eğer bu videolarımı izlemişseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin hepinizi çok seviyorum.